Tamam mı?
Yıllardır özgürlükçü, cumhuriyetçi maskesiyle gezenlerin gerçek yüzü bu.
İstemiyoruz sizi. Yobazlık sizde, her türlü ahlaksızlık sizde, her şey sizde. Kadınla kafayı bozmuşsunuz.
Ağızlarından nefret, kibir ve aşağılamaktan başka bir şey çıkmıyor.
Geldiğiniz ine geri dönün. Hadi. Kadını sadece meta gösteren, kadının saçını başını... İstemiyoruz sizi. Tamam mı? İstemiyoruz sizi. Yobazlık sizde, her türlü ahlaksızlık sizde, her şey sizde. Kadınla kafayı bozmuşsunuz. Geldiğiniz ine geri dönün hadi. Kadını sadece meta gösteren, kadının saçını başını kıçını orasını burasını kapatıp öcü gibi gösterenleri yarattığınız için gidin istiyoruz. İstemiyoruz sizi. Tamam mı? İstemiyoruz sizi. Sizler gibilerini yarattıkları için istemiyoruz. Korkuyoruz çoluğumuzu çocuğumuzu sokağa çıkartmaya. Yeter artık, tepemize çıktınız be. Yeter. Gidin bu ülkeden arkadaş. Gidin. Gidin. İstemiyoruz sizi. Kapata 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 ne yapacaksınız? Çıldıracaksınız orada ne var diye. Tamam mı? Onun için gidin. İstemiyoruz sizi. Biz Atatürkçü, Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni istiyoruz. Tamam mı? Atatürk. Atatürk'üz biz. Biz hepimiz Atatürk'ün askerleriyiz. Var mı? Oturun orada böyle. Öcü gibi oturun.
Ama e, bütün samimiyetimle söyleyeyim. Başı örtülü olan, örtülmüş olan veya işte açık olan ve sonradan örtülen tüm kardeşlerimden özür dilerim. Çünkü madem ki demokratik bir ülkede yaşıyoruz, madem ki e, cumhuriyetle yönetiliyoruz, isteyen istediği gibi yaşama hakkına sahiptir. Yani isteyen örtünür, isteyen açılır. Bu kadar basit. Özür dilememi istemişsiniz. Buyurun. Hepinizden tek tek özür diliyorum.